Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nulls Brawl oynayacağız. Hatta şöyle bir saat önce falan video çektim. Az önce de şu an yükledim. Az önce de yükledim. Şu an yükleniyor. Nulls Brawl hata vermiş. Acil girin. Eğer bu videoyu görürseniz. Ve izleyenlerin bayağı abone olmuyor. Şöyle bir iki ayda ilk başta bir abone falan olmuştu. Sonra bir kişi daha falan abone olmuştu. Diğerlerini zaten, zaten e, mesela babamın telefonundan, ablamdan falan e, şey yaptım. Yani geri kalan yedi aboneyi e, yakınlarımdan şey yaptım. Bu yüzden biraz abone istiyorum bu videoda. Bu arada e, yüklediğim videoda Nulls Brawl hata vermişti. Şimdi Nulls Brawl'daki hata düzelmiş. Hemen arkadaşlar şöyle. Bakın ilk başta bir profilimi oluşturacağım. Oluşturul. Oluşturul. Dilim tak takıldı da. Arkadaşlar size soracağım. Yorumlara hiç girmiyorsunuz ama e, siz yazın. Şu an ben şu an search yapacağım. Bakın. Böyle search. E, ay muhafızı Crow mu kalsın? Yoksa böyle search mu kalsın? Ben şu an search yapacağım. Şuradan tabii ki de bunu yapacağım. Çünkü çok güzel duruyor. Ve çok komik duruyor. Buradan ikinciye <clears throat> hareketli simge takmak kötü olduğu için şöyle bakıyorum. Bir bakıyorum da ee, bir de arkadaşlar e, şey hiç multi brawl yüklemenize, yüklemenize gerek yok. Hani multi brawl'da sınırsız ulti yapıyorsun. Ulti atıyorsunuz ya. Onun yerine Nulls Brawl yükleyin. O yine oluyor. Hatta göstereceğim birazdan. Şu profil simgesini ayarlarsam. Şöyle hmm. Ne yapsam?
Şu anlık şöyle Amber'da Levaga kötü olur. Sonra hmm, Baruku Eve'nin şeyi kötü olur. Şöyle hmm, en alta bir gideyim tekrardan. Hemen bir simge vardı. Göremedim ama sanırım size gözüküyor ama, ama gözüküyor mu ama sanırım ekran karardı. Hemen açtım şöyle. Bakın, şunu koymayacağım. Şunu da koymayacağım. Şunu koyacağım sanırım. Veya şu da olabilir ama ben şunu koyacağım. Rozet'i hiç ellemeyeceğim. Hemen zaten nasıl olduğunu göstereyim. Ünvanı da bir bakayım da Azrail kalsın. Bu iyi. Bir de hemen bakın böyle. Kulüpte değilim. Bir kulübe girelim. Kulüp lazım çünkü. Şöyle en iyi kulüp. En iyiler. En iyiler. En iyiler. Şöyle full üyeli bir doksan dokuz üyeli, doksan sekiz üyeli, doksan yedi üyeli bir kulüp bulmam lazım. Nokta nokta nokta. <laughs> Arat. Kulüp bulunamadı. Şöyle üye tutkunu. Üye tut kunu. Tutkunu. Üye tutkunu. Kulüp yine bulunamadı. O zaman üye yazalım direkt. Ee, şöyle otuz dört üyeli var. Kesmez. Ben normal kulüplere bir bakayım. Şöyle doksan dokuz üyeli Müslümanlar. Hoşuma gitti aslında. Bir kulüp, kulüp üyelerine bakalım. Bunu pek sevmedim. Bunu biraz sevdim. Savaş kartı yok. Hiç sevmedim. Buna bakmıştık. Kötü.
Yes, yes, yes!
Bu biraz iyi. Bu da iyi. Şöyle bir en üstlere bakalım. Belki en üstler iyidir. Ben dünya birincisinin kulübüne katılacağım. Sanırım evet. Şeyli biri. Kim inşallah dok yes. doksan dokuz üyeli. Dünya Tamam, katılma isteğini gönderdik.
Spin, swing and circus bing.
Bu kim? Dünya ikincisi. Davette değildir inşallah. Ya davetleymiş.
Mortis, bringer of doom.
Üçüncü İnşallah davetle değildir. İnşallah davetle değildir. Hepsi niye davetle?
Hey!
Bu kulüpte değil.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Bu kıdemli üye. Bu da sadece davette. Çok sinir oldum ya.
Bass bubble!
Bakalım. Kapalı. Kendime kulüp açacağım ya. Böyle olmuyor. Kulüp oluştur. Adını adını ne yapalım? Metafox ailesi. Metafox Metafox ailesi. Aile ailesi. Tamam, açıklama. İzleyici herkes gelsin. Yok. Ku, çok kupa kasın. Çok kupa ka kasın. Tamam. Hmm, sadece davetli olsun. Şu an arkadaşlar sıfır kupa yapacağım. Evet, sıfır kupa olsun. Şu an açık. Bakın arkadaşlar, şu an davetle bu videoyu yolladıktan hemen sonra tam on dakika, şöyle bir on dakika sonra falan şöyle iş gelen gelsin. En az şöyle hesabı full olması full olması gerekiyor. Haftada en az bir kere, haftada en az üç gün aktif olması gerekiyor. Ben çok aktif olamam, onu söylüyorum. Konum aile dostunu kapatmaya, normal kalsın. Aile dostu olacak tabii ki de. Niye olmasın ki? Buradan bir profilime ana. Neyse boş ver. Profilim mavi. Mavi yapalım.
Ya ben böyle meta meta Metafox A A I L S aynısı. Açıklama çok kupa kupa kasın kasın. Katılım yine açık, gereken kupa sıfır oluş. Yok, rozeti değiştirelim. Şöyle bakın arkadaşlar, bu rozeti değiştirebilirim. Yanlışlıkla başka kuru, kulübe girdim diye şey yapmayın. Bakın şu anlık şu alevliyi yapıyorum. Yok şu, evet alevli yapacağım. Oluşturuyorum. Lütfen gelin, gelin, gelin. Nulls Brawl oynayan herkes gelsin. Tamam. Hazır. Tamam, şu an hatta şu anlık biraz açayım ki belki birileri gelir diye. Açık zaten. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Sadece davetli. Kaydet. Kimse gelmedi. Şimdi Mega Kumbara'da hiç kasmadık. Şu an arkadaşlar ee, size dünya, dünya birincisinin kaç kupa olduğunu göstereyim. Gerçek Brawl Stars'ta dünya birincisi bildiğiniz üzere şeydi, ee, Juan Carlos'tu ve Juan Carlos'u biri sonunda geçti. Ve bir bug'la. Sadece böyle artık beşe beş knockout'ta belki bu bug daha çabuk çözülebilir. Çabuk yapın. Ben yapmayacağım. Hileci değilim. Ve çok zor. Ya kolay da sevmem ben öyle şeyleri. Yapmayın, etmeyin. Ama lütfen yapmayın. İsterseniz yapabilirsiniz. Size kalmış ama yapmayın. beşe beş knockout'ta şu an kulüpte kimse gelmiyor ve kulübe kulüpte size gelene kadar şey yapıyorlar. Kulübün herkesi aktif olması gerekiyor bir de. Ya herkes değil, kimle kasacaksınız. Sonra karşıya o kişi gelene kadar kasıyorlar arkadaşlar. <coughs> Sonra şey yapıyorlar. Ee, o karşıdaki beş kişi bilerek öyle öyle bunu yapa yapa dünya birincisi Geçtiler. Ve bundan faydalanan bir sürü insan var. Ve ben buna çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Bu arada ben ha bu dünya birincisiydi, unuttum ve dünya birincisi şu an bir milyon sekiz yüz yetmiş üç bin üç yüz seksen ay bir milyon sekiz yüz yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş beş kupa. Adama helal olsun. Bakın gerçek Brawl Stars değil, Nulls Brawl. Zaten çünkü çok kolay Nulls Brawl'da kupa kasmak. Şöyle. Tek hesaplaşmada birinci olunca zaten yüz elli kupa veriyor. Yani çok. Bakın herkes gelsin kulübe. Şuraya da ilk başta şöyle ne yazalım? Selam yazak. Yok. Hi. Hi. Merhaba. Merhaba. Hi. Merhaba. Şöyle biraz boşluk bırakak. Tamam. Nokta. Hi veya merhaba yazdım. Türkçe izleyenler merhaba anlar zaten. İngilizce dinleyenler, izleyenler de hi anlar. Bir de şöyle bir emoji atak. Ne atak? İlk baştan şöyle en altta ne varsa onu atacağım. Hemen en alta gidelim. Hatta rastgele tıkladım. Bu geldi. Bir tane daha atacağım. Şöyle. Bu da bu geldi. Hep Spike geliyor niyeyse. Biraz Spike'dan uzaklaşayım da başka şeyler gelsin. Amber geldi. Buz Kraliçesi Amber. Gelen gelsin. Ve arkadaşlar Brawl Stars'ta hile yapmayın. Profil simgemi değiştireceğim hemen. Bu arada e, lütfen eğer gelirseniz yine kabul ederim ama hesabınız full olsun. Full. Full değilse kabul edemem. Full yapmak için şunları yapmanız gerekiyor. Şuradan çok kolay zaten. Bir elmasa Shelly, bir elmasa bin elmas, bir elmasa bin altın, bir elmasa bin D P katlayıcı alınca zaten şey oluyor. Ne desem, dünya şöhreti bir oluyorsunuz. Hatta gösterelim. Göstereyim zaten. Ben giriş yapılamadı diyor. Tamam diyorsunuz ve Nulls Brawl'a tekrardan giriyor. Ve bu kadar basit.
Bu arada e, benle oynamak isteyen her gün aktif olur. Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Olabildikçe aktif olacağım. Her gün oyuna saat on iki yirmi değil, okula gittiğim için şöyle saat bir iki gibi oynarım. Belki oynamam. Kafanıza takmayın. Kulübe gelen gelsin. Bay bay. Bir dakika, ben profil simgemi değiştirmemişim. Hemen şöyle kreatör yapayım. Güzel oluyor zaten. Görüşürüz.